Öncelikle geçen hafta bir Kayseri olaylarını konuştuk. Sen Diyarbakır'daydın.
Evet.
Oradan girelim, Merih Demiral'ın Bozkurt'una da geleceğiz. Şimdi bugün de sevgili Sabri, sen epey bir insanla da konuştun bugün. Konya'da mı olaylar olmuş? Bu Türkiye'deki göçmen düşmanlığı olayı artıyor mu? Nedir? Bir anlatır mısın?
Yani artıyor. Üstelik bu artık bugün bayağı bir şeye de sosyal medyada da çok döndü. Ana akım medyada da çok döndü. Kayseri'de, Konya'da da var buna benzer olaylar.
Evet.
Çöp toplayan, kağıt toplayan biri şey yazmış. Ben Suriyeli değilim. Bu yüzden bana saldırmanıza gerek yok mealinde bir şeyler yazmış. Dolayısıyla artık bir yani bu tabii ki de bu humanizm anlamında, insanlık anlamında büyük bir geriye gidiştir.
Hakikaten rezalet.
Fakat ben hem Kayseri olayı, hem Konya, hem Antalya, Antalya'da biliyorsunuz yani linç girişimi de başladı. Şimdi burada bence ciddi bir problem var.
Çok kötü.
Bunu enine boyuna tartışıp ama bir takım böyle öngörülerle tartışmak lazım. Bence en temel problem burada bir kere bu olayların hiçbirinin spontane gelişmediğini kabul etmek lazım. Yani evet, Türkiye toplumunda bir göçmen nefreti var. Ve evet, özellikle artan ekonomik yoksulluk ya da artan ekonomik darboğazla birlikte bir suçlu aranır. Bu her zaman böyle olmuştur. Şimdi geçen mesela bugün de konuştum kendisiyle, Almanya'da yaşıyor.
Evet.
Almanya'da ve eski ülkücülerden bir abim. O mesela diyor ki, yani tabii hepsiyle irtibatımız var.
Ha. Sen ülkücülerle de aran iyi yani.
Bunlar ve şöyle, yani bugün ülkücülüğün geldiği duruma bakıp içi parçalanan insanlar. Hatta onlar diyorlar ki yani bizim bugünkü duruma ülkücüler dememiz aslında bizim kendi hafızamıza ve kendi hatıramıza hakarettir. Ki ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Bugün belki bunu da konuşuruz.
Peki spesifik olarak Suriyeli göçmenlere mi, tüm göçmenlere mi başladı?
Yok hocam, hayır. Bütün göçmenlere.
Ruslara da var mı? Ukraynalılara da var mı? Afrikalılara var mı?
Şimdi onlar büyük bir ihtimalle Rusya ve diğer, onlar daha zengin göçmenler. Onlar savaştan malını mülkünü kaybedip gelenler değil.
Ondan mı Suriyeliler hedef gibi gözüküyor?
Tabii. Çünkü Suriye, bir de hocam şöyle bir durum da var. Yani maalesef bu toplumda güçsüze vurmanın bir şeyi de var. Bir kolaycılığı, bir karizması da var. Zaten bir suçlu arıyorlar. Ki Kayseri'de bir de Tayyip istifa diye, Erdoğan istifa diye sloganlar da atıldı biliyorsunuz.
Ha, evet.
Dolayısıyla aslında önceden Tayyip Erdoğan'a vuramayan yumruklar göçmenlere saldırıyordu. Şimdi ikisi birden.
Biliyorsun bizde mağdura vurmak solcularda bile adettir.
Maalesef.
Neydi o bir kişi vardı.
Maalesef.
Sen dedin 28 Mayıs'tan sonra. İşte Kürtler kaybeden ve kaybettiren oldu. Hem kendileri kaybetti hem kaybettirdi.
Evet şey işte Ruşen Çakır. Ruşen Çakır bunu söylüyordu ve tabii çok haz duyuyordu.
Ondan haz duyarak var. Sen öyle demiştin. Haz duyarak.
Tabii haz duyuyordu. Yani Kürtlerin kaybetmesinden haz duyuyordu. Bir de kaybettirmiş olmasını söyleyerek bir de suçluluk atfediyordu. Yani aslında çok keyif
Mutlu oluyordu yani.
Senin hakkında bir yazı yazmış.
alıyordu.
Olabilir, bilmiyorum valla.
Çok keyif alıyordu. Bunun sosyopsikolojik analizi yapılabilir. Amenna, ama bunun siyasal bir analizi de var bence. Bu da şu, orada 28 Mayıs'ta herkes bir günah.
Çok ilginç bak, hadi ırkçıların falan ama solcuların bile böyle Kolayı geldiğinde Kürtler kaybeden ve kaybettiren oldu.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu söylediğim bir laf biraz
Aynen öyle.
Aynı.
tuhaf gelecek ama yani mesela daha makro seviyeden bakıp nasyonel sosyalizmle sosyalizm arasındaki fark, özür diliyorum, faşizm arasındaki fark ince bir çizgi.
Evet.
Yani o yüzden solcularla sağcıların aşırı uçlar için söylüyorum. Yani dünyada yuvarlaktır ya, bir yer öbür taraftan bakarsan dip dibedir.
Tabii.
Amerika ile Rusya geniş baktığın zaman bir uç bir uç gibi diyor ama öbür taraftan dip dibe gibi diyor.
Evet. Evet, evet.
Tabii.
Yani o yüzden aşırı sol ve aşırı sağ aslında birbirinden çok da farklı ideolojiler değiller yani. İkisi de toplumu önceleyen, bireyi ötekileştiren şeyler.
Öyle. Olayı çok haklısınız. Şimdi hocam olayı kişiselleştirmek istemiyorum ama aslında kişiden tipe geçebiliriz. Şimdi Ruşen Çakır gerçekten de çok özel bir tipoloji. Yani hem sol background'una sahip olması, hem gayri Türk bir unsura sahip olması, Laz olması, hem gazeteden tırnak içerisinde AK Parti hükümetlerince derdest edilmiş, tard edilmiş bir adam olması.
Laz.
Yani dolayısıyla bu adam öyle bir yer.
Öncesinde de AK Parti tarafından zengin edildi.
O evet 90'lar.
NTV'de falan orada Abdullah Gül soktu maaşını falan.
Evet, evet. Hı hı.
Hükümet sayesinde arttırdı. Yoksa 2002 öncesi tam loser'dı yani.
Tabii.
O yüzden o İsmail Cem'in dandik partisine girdi. Ben gazetecilik yapamıyorum diye.
Hı hı. Ve kamuoyunda bir de yok sevmemek değil.
Ben de sizin kadar Ruşen Çakır'ı sevmem ve fondaş olduğunu bilirim ama Ruşen Çakır tecrübeli bir gazetecidir.
Ben tek bir cümle kurayım hocam. Kamusal alanda.
Yani 40 yılı vardır.
Tabii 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 canım.
Özellikle
Ne demek ya, ayet slogan falan değerli.
İslami kesimle ilgili incelemeleri var.
Ya bana karşı kişisel kini beni ilgilendirmez. Ama onun o şey. Öyledir o yani, şey bir adam çocuktur o. Yani Ahmet Altan hapse girdi, bayram etti ya.